Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı tarafından EBOB ve EKOK konusuyla alakalı yayınlanan örnek soruların çözümünü yapacağız. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Bir toplantı salonuna genişliği 60 santim olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 santim boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında ise 25 santim boşluk vardır. Bu salona daha fazla koltuk yerleştirebilmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında 15 santim boşluk bulunacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Bu düzenlemede ilk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında da 15 santim boşluk kalmıştır. Bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir? Şimdi ilk durumu incelersek 60 santim koltuk uzunluğu, 25 santim boşluk toplam 85 santim yapar. Yani her 85 santime bir koltuk gelecek. İkinci durumda boşluk 15 santime düştüğüne göre 60 santim koltuk uzunluğu, 15 santimde boşluk toplam 75 santim yapar. Her 75 santime bir koltuk gelecek ve bu şekilde devam ettiği için bu salonun uzunluğunun 85 ve 75'in bir katı olması gerekiyor. En az dediği için 85 ve 75'in en küçük ortak katını bulmamız gerekiyor. 85 ve 75'in en küçük ortak katını bulmak için ikisi de 5'e bölünür. Biri 15, diğeri 17 olur. 15 ile 17 aralarında asal olduğu için burada daha pratik davranabilmek için 15'e 15'e bölerim 1, 17'yi 17'ye bölerim 1, 5 çarpı 15 çarpı 17 ekoku verir ama bunu çarpmamıza gerek yok. Demek ki bu salonun uzunluğu 5 çarpı 15 çarpı 17'ye eşit. Şimdi 85 santimetre aralıklarla ne kadar koltuk sığacağını bulmak için bu çarpımı 85'e böldüğümüz zaman 5 çarpı 17 85 yapar. Sadeleştiririz 85'te geriye 15 kalır. Demek ki 15 koltuk yarar. Aynı işlemi 75 santim boşluk kalacak şekilde yaparsak, yani ekoku 75'e böldüğümüz zaman da 17 yapar. Bu şu anlama gelir. Boşluğu azalttığımız zaman koltuk sayısı 15'ten 17'ye çıkmış. Bu durumda 17'den 15'i çıkartırsak fazladan 2 koltuk yerleştirebiliriz. Doğru cevap B şıkkı. Evet, diğer sorumuz. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgen prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare şeklinde sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Uzunluğu 30 metreden az olan düz bir kaldırımda bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir.
Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır? Şimdi şekli incelediğimiz zaman kabartmaların uzunluğu 40 santim, kaldırımın uzunluğu 70 santim. O zaman bu uzun kaldırımın uzunluğunun 40 ve 70'in bir katı olmak zorunda. En az ne olur diye 40 ile 70'in en küçük ortak katını buluruz. O da 280 çıkar. Yani kaldırım en az 280 santimetreymiş. Bize bir bilgi daha vermiş. Kaldırımın uzunluğunun 30 metreden az olduğu söylenmiş. Bunu da santimetreye çevirirsek 30 metre 3000 santimetreye eşit. İlk olarak şunu arayacağız. En çok sayıda sarı renkli taş yerleştirebilmek için 280'in 300'e en yakın katını bulmamız gerekiyor. Bu da 280'in 10 katı 2800 yapar. 11 katını düşünürsek 3000'i geçiyor. Demek ki bu kaldırımın uzunluğu en fazla 2800 santimetre olabilir. Kaldırımın uzunluğu 2800 santimetre en fazla. 40'ar santimetre aralıklarla 2800'ü 40'a bölersek 70 tane sarı renkli taştan yerleştirebiliriz. Maraton 42.195 metrelik bir koşu yarışıdır. Bir maraton koşusunda yarışmacıların su ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yolun sol tarafına eşit aralıklarla su istasyonları, sağ tarafına ise eşit aralıklarla gıda istasyonları kurulacaktır. Yarışın bittiği noktada her iki istasyonda karşılıklı birer tane olması istenmektedir. Bu istasyonların aralarındaki mesafeler aşağıdaki seçeneklerden hangisi gibi olursa karşılıklı istasyon sayısı en az olur. İlk olarak şunu düşünmemiz lazım. Karşılıklı istasyon sayısının en az olması için ne olması lazım? Su takviye istasyonu ile gıda takviye istasyonunun ekokunun en büyük olması lazım. Yani en büyük aralıklarla denk gelirlerse en az istasyonu oluşturmuş olurum. O zaman her şıktaki ifadelerin tek tek ekokunu alacağım. A şıkkında 2,5 ile 3,5'unu almam gerekiyor. Pratik düşünebilmek için, virgülden kurtarmak için ikisini de 10 ile genişletip hektometreye çevirirsem 25 ile 35'in ekoku 175 yapar. Tekrar kilometreye çevirdiğimde 17,5 kilometredir. B şıkkında 2,5 ile 4,5'un ekokunu almam lazım. Bunu da gene 10 ile genişletip 25 ile 45'in ekokunu aldım. 225 çıktı. Tekrar kilometreye çevirdim. 22,5 kilometre. C şıkkı 3 ve 4 aralarında asal sayılar, ekokları sayıların çarpımı 12 kilometre. D şıkkında 3 ve 4,5 katlarını yazarak da aklınıza geliyorsa pratik şekilde bulabilirsiniz. Burada bu aklımıza geldi daha kolay diye. 3, 6, 9, 3'ün katları 4,5 ve 9 oldu. İlk ortak katları 9 olduğuna göre ekokları 9. Tekrar incelediğim zaman en büyük olan 22,5 olduğuna göre en az karşılıklı istasyon sayısı B şıkkındaki gibi olursa olur. Doğru cevap B şıkkı.
Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standarta göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği 18 santimden fazla olmamalıdır. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvardan ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaklı olmalıdır? Şekle baktığımız zaman birinci duvar 210 santimetre, ikinci duvar 300 santimetre, yani arada 90 santimetrelik boşluk var. O zaman şunu yapmam lazım. Biz en az basamaklı merdiven yapmak için merdiven uzunluklarını en fazla yapmam lazım. 210 ve 90'ın EBOB'una bakmam lazım. 210 ve 90'ın EBOB'u 30. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? 210'u kaç basamak olur diyor. 30'a bölersem 7 basamak, 90'ı 30'a bölersem 3 basamak, toplam 10 basamak yapar. Ve dikkat ettiyseniz 10 basamak şıklarda var. Burada bir şeye dikkat etmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Soruyu okurken dikkatli olmamız gerekiyor. Nasıl bir dikkatli olmamız gerekiyor? Merdiven yüksekliklerinin 18 santimden fazla olmayacağı söylenmiş. O zaman bu çözümümüz yanlış oluyor. Neden yanlış oluyor? Çünkü bu çözümde merdiven basamaklığı 30. 18'den küçük olan 210 ve 90'ın bölenini aramam gerekiyor. EBOB'u 30 olduğuna göre 30'un bölenlerinden biri. 30'un en büyük böleni de 15. 15'te dikkat ettiyseniz 18'den küçük. Yani soruda verilen şartı da sağlıyor. O zaman merdiven basamaklarını 30 değil 15 alarak yapmam gerekiyor doğru çözüm için. İlk araya 210'u 15'e bölersem birinci duvara kadar 14 tane basamak yerleştirilir. İkinci duvarla birinci duvar arasındaki boşluk 90 santim, yükseklik 90 santim olduğu için 90'ı 15'e bölersem 6 basamak yerleştirilir. Toplam 14 ile 6'nın toplamından 20 basamaklı olur. Evet, 5. sorumuz. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 TL'den daha az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapardı. Evet, gübre torbalarına baktığımız zaman birinci torbanın %20'sinde azot var. İkinci torbanın %44'ünde azot var. O zaman ilk olarak torbalarda ne kadar azot olduğunu bulmamız lazım. Yüzde hesabı yapmamız gerekiyor. 7. sınıf konusu. 50'nin %20'sini almak için 20 bölü yüzde çarparsak 10. 50'nin %44'ünü bulmak için 44 bölü yüzde çarparsak 22. Yani A gübresinde, A torbasında 10 kilogramlık gübre var. B torbasında 22 kilogramlık gübre var. Torbalardan hangisini kullanırsak kullanalım, gübre miktarını karşıladığımıza göre gübre miktarımızın 10 ve 22'nin bir katı olması gerekiyor. Bu yüzden 10 ve 22'nin en küçük ortak katını bulursak 110 kilogram. Yani en az 110 kilogramlık gübre azot gerekiyor. A torbasından 10 kilogramlık azot olduğuna göre kaç torba almam gerekiyor? 110'u 10'a böldüğüm zaman 11 torba. B gübresinde ise 22 kilogramlık almam gerektiği için 110'u 22'ye böldüm. 5 torba. A'nın fiyatı 70 lira. 11 çarpı 70 770 TL A'ya veririz. B'nin fiyatı 160 TL. 5 çarpı 160 800 TL veririz. Çiftçi ucuz olanı seçtiğine göre demek ki A gübresini almış, 770 lira vermiş. Eğer pahalı olanı seçseydi ne kadar fazla vereceğini soruyor. 800'den 770 çıkartırsam 30 TL fazla verir. Doğru cevap B şıkkı. Evet, 6. sorumuz. Aşağıda bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi ve renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmalama tahtaları görülmektedir. Bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanıldığı ve bu iplerin bir metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir. Öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtalarının tümü için iki renk ipten de eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin toplam maliyeti 1400 ile 1700 TL arasında olmuştur. Buna göre toplam kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmıştır? Tabloyu incelersek mavi ipten bir tahta için kullanılan ipin uzunluğu 15 metre ve ipin 1 metresinin fiyatı 4 TL'ymiş. Yani 15 çarpı 4'ten 60 TL tutar. Pembe ipten yaparsam bir tahta için 12 metre ip kullanıyorum. İpin metresi 5 TL. 12 ile 5 çarparsam bu da 60 TL. Yani ikisinin de birer tahtasının fiyatı 60 TL. Bunu anladım. Şimdi kullanılan ip miktarları eşit olduğuna göre en az ne kadar ip kullanmam gerekiyor? Bunu bulmam lazım. Bunun için de 15 ve 12'nin ekokunu bulursam 60 çıkar. Yani en az 60 metre ip kullandığım anlamına gelir. 60 metre ip kullanıyorsam mavi ipten yapılan 15 metreydi. 60'ı 15'e böldüğüm zaman 4 tane mavi renkli yaparım. Kırmızı renkli de 60 12'ye böldüğüm zaman 5 tane yaparım. İkisi de 60'ar TL olduğu için 60 ile 4'ü çarparsam mavi iple yapılan tahta 240 TL tutar. Pembe iple yapılan ise 5 taneydi. 60'ı 5 ile çarptım. 300 TL tutar. Toplam 540 TL tutar. 4 tane mavi, 5 tane pembe ipten yani 9 tanesinin 540 TL tutar. Bize soruda bir bilgi daha vermiş. Yapılan maliyet 1400 ile 1700 TL arasıymış. Biz 540'ın 1400 ile 1700 TL arasındaki katını aramamız gerekiyor. 540'ın 3 katı 1620 TL bu aralığa düşüyor. O zaman yaptığım kedi tırmalama tahtalarında 3 katını yaparım. 9 çarpı 3 27 tane kedi tırmalaması tahtası yapılmıştır. Bir marangoz ustası yanında çalışan Kerem ve Ahmet isimli çıraklarına genişlikleri ve kalınlıkları aynı, uzunlukları farklı üçer tane tahta verir. Aşağıda ustanın çıraklarına verdiği tahtaların uzunlukları verilmiştir. Usta çıraklarından sadece verdiği tahtaları kullanarak hiç parça artırmadan basamak sayısı mümkün olduğu kadar az ve hem yan tahtaları hem de basamakları tek parça olan aşağıdaki gibi birer metre yüksekliğinde birer tane merdiven yapmalarını istiyor. Çıraklar kendilerine verilen tahtaların kalınlıklarına ve genişliklerini değiştirmeden ustalarının kendilerine istediği gibi birer merdiven yaparlar. Buna göre çırakların yaptığı merdivenlerin basamak sayıları arasındaki fark kaçtır? Şimdi tahtaların uzunlukları birer metre olacakmış ve tek parça olacakmış. Şimdi Kerem'e verilen tahtalara bakarsak 80 santim, 100 santim ve 160 santim. 1 metre 100 santim eşit. Yükseklik için bunu kullanırım. İkinci yükseklik için 160 santimlik tahtayı keserim. 100 santimini kullanırım. Geriye 60 santimlik parça kalır elimde. 60 santimlik ve 80 santimlik parça ile merdivenin basamağını yapmam gerekiyor. En az basamak için tahta uzunluğunu en büyük yapmam gerekiyor. Bunun için 60 ve 80'in en büyük ortak böleni bulmam lazım. Bu da 20 yapar. Yani merdiven basamakları 20'şer santim olacak. 60 santimlik parçadan 60'ı 2'ye bölersem 3 tane basamak çıkar. 80 santimlik parçadan 80'i 20'ye bölersem 4 tane çıkar. 4 ile 3'ü topladığım zaman 7 yapar. Yani Kerem 7 basamaklı bir merdiven yapıyor. Şimdi Ahmet'e verilen tahtalara bakarsak 200 santim, 90 santim, 60 santim. Bana 2 tane 100'er santimlik parça lazım uzunluk için. Bunu nasıl oluştururum? 200 santimlik parçayı iki eşit parçaya bölerek. Şimdi merdiven basamaklarını nereden yapacağım? 60 ve 90 santimlik parçalardan yapacağım. Basamakların en az olması için ne yapmam gerekiyor?
60 ve 90'ın EBOB'unu bulmam gerekiyor. 60 ve 90'ın EBOB'u 30. Demek ki 30'ar santimlik uzunlukta basamak yapacağım. 60'ı 30'a bölersem 2 basamak, 90'ı 30'a bölersem 3 basamak, toplam 5 basamaklı bir merdiven yapar. Kerem'in merdiveni 7 basamaklı, Ahmet'in merdiveni 5 basamaklı. Aradaki fark ne kadar olur? 7 eksi 5, 2. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıda uzunluğu 360 santim ile 400 santim arasında olan AB doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları 5 santim ve 7 santimlik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma kalmaz? Şimdi doğru parçasını incelediğimiz zaman 5'er santimlik karelerle ve 7'şer santimlik karelerle boşluk kalmadan doldurulabiliyor. Bu şu anlama gelir. Bu doğru parçasının uzunluğu 5 ve 7'nin katı. 5 ve 7'nin en küçük ortak katını bulursak 5 ve 7 aralarında asal sayılar olduğu için ekokları direkt çarpımlarından 35 yapar. Yani bu doğru parçasının uzunluğu en az 35 santimetredir. Fakat bize bir bilgi daha vermiş. 360 santimle 400 santim arasında olacakmış. O zaman 35'in 360 ve 400 arasındaki katlarına bakarsak 10 katı 35 çarpı 10. 350 arada değil, 11 katı 35 çarpı 11 385. Yani bu doğru parçasının uzunluğu 385 santim. Bu işlemi şıklardaki karelerden biriyle de yapmak istiyorsam karelerin kenar uzunluklarının 385'e tam bölünmesi gerekiyor. Şıkları incelediğim zaman B şıkkında 385 55'e böldüğüm zaman 7 yapıyor. Yani arada boşluk kalmadan yerleştirebilecek kare B şıkkı. Ahmet ve Beyza'nın bir teknoloji mağazasından aldıkları bilgisayarlar için yaptıkları ödemeler aşağıda verilmiştir. Her ikisinde yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksitle ödeyeceği toplam tutar eşittir. Her iki bilgisayarın fiyatı 5000 TL'den az olduğuna göre Ahmet ve Beyza'nın aldıkları bilgisayarlar için toplam kaç TL ödeme yapacaklardır? Tabloyu incelediğimiz zaman Ahmet %20 peşinat vermiş, aylık taksit tutarı 400 TL'ymiş. Beyza %10 peşinat vermiş, aylık taksit tutarı 900 TL'ymiş. İkisinin de ödeyeceği aylık taksit tutarı eşit olduğuna göre aylık taksit tutarı 400 ve 9'un bir katı olmak zorunda. En az kaç olur diye 400 ve 9'un en küçük ortak katını buluruz. Bu da 3600 yapar. Yani ikisinin de ödediği aylık taksit tutarı en az 3600 TL'dir.
Şimdi bilgisayarların toplam fiyatını bulmak için Ahmet %20 peşinat vermişti. %20'sini verdiği zaman yüzde kaçı kalır? %80'i. Demek ki %80 taksit veriyor. %80'i 3600 liraysa burada pratik düşünürsek %20'sini bulsak önce %80'in 4'te 1'i 3600'ü 4'e böleriz. 900 TL. %100'ünü bulmak için %20'nin 5 katı, 900'ün 5 katını alırsak Ahmet'in bilgisayarı 4500 TL çıkar. Beyza %10 peşinat vermişti. Bu durumda %90 taksiti vardır ve %90 taksiti 3600 liraysa %100'ü ne yapar? 3600 %90'ın 40 katı olduğuna göre 100'ün 40 katından 4000 TL yapar. Beyza'nın bilgisayarı da 4000 TL'ymiş. İki bilgisayarın toplam fiyatı 4500 ile 400'ün toplamından 8500 TL olur. Doğru cevap B şıkkı. Kerem okuduğu bir dergide 1 liralık madeni paraların kütlesinin 8200 mg, 50 kuruşlukların ise 6800 mg olduğunu öğreniyor. Kumbarasında 50 kuruşluk ve 1 liralık madeni paralar biriktiren Kerem bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği 1 liralık tüm madeni paraları ve 50 kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Bu iki tartma işleminin sonucunun birbirine eşit olduğuna göre Kerem'in biriktirdiği para en az kaç TL'dir? Evet, çözüme geçtiğimiz zaman iki tartma işleminin sonucunda birbirine eşit olduğuna göre paraların ağırlıkları 8200 mg ve 6800 mg'ın bir katı olmak zorunda. En az dediği için en küçük ortak katını bulmam lazım. Burada sayılar büyük. İşlem yaparken sıfırları dikkate almadan işlem yapabilirim. Bize kolaylık sağlar. 82 ve 68'in ekokunu bulursam önce 2'ye böldüm 41 ve 34. Sonra 2'ye böldüm. 34 2'ye bölündü 14, 41. 17'yi 17'ye böldüm 1. 41'i 41'e böldüm 1. Ekok bu sayıların çarpımı. Tekrar sayılar büyük ama çarpmama gerek yok. Yani bu şu anlama geliyor. Paraların ağırlıkları bu sayıların çarpımı kadar. Bu çarpımı 82'ye böldüğüm zaman kaç tane 1 lira olduğunu bulurum. Pratik olarak 2 çarpı 41 82 yapar, sadeleşir. 2 ile 17'nin çarpımından 34 tane 1 lira vardır. Aynı şekilde 68'e böldüğümde kaç tane 50 kuruşluk olduğunu bulurum. Burada da 2 çarpı 2 4, 17 çarpı 4 68, 68'ler sadeleştiği için geriye 41 kalır. Demek ki 41 tane de 50 kuruş var. 34 tane 1 lira 34 TL yapar. 41 tane 50 kuruş. Nasıl yapabilirim? 40 tane 50 kuruş 20 TL, bir 50 kuruş daha var. 41. 20,5 TL. O zaman toplam para 34 ile 20,5'un toplamından en az 54,5 TL'dir. Doğru cevap C şıkkı.